Oğlum ananız size gebeyken 6 ay teslim taahhütü mü vardı? Aceleye mi geldiniz siz? Sizin derdiniz ne?
Hocam kafam planör gibi uçacak da boynum tutuyor resmen. Bu elektrik acayip bir şey ya.
Ulan robot bile hırsını alamadı sizden. Bak hala orada bekliyor, aranıyor sizi çarpmak için. Ulan geçen gün Google'a tırt yazdım. Bunu mu demek istiyorsun deyip işe yaramaz kelimesini çıkarttı. Evet deyip görselleri tıkladım. En başta ikinizin resmi çıktı lan. Oğlum madem dayak eksikliği hissediyorsunuz bana gelin ya. Ben döverim sizi. Niye birbirinizi dövüyorsunuz? Hayır, salaklık bende. İnsan vücudunun elektriği ilettiğini bile bile bir de ayırmaya çalışıyorum sizi.
İnce iş hocam, kız meselesi.
Oğlum sen benim yanımda nasıl konuşuyorsun lan kız meselesi falan? Robot elektrik çarpınca beyin nöronların işlevini kaybetti herhalde. Benim yanımda böyle rahat konuşabildiğine göre beyin ölümün gerçekleşmiş olabilir. Yok yok, böyle olmayacak. Ben ananızı babanızı çağırayım da size okuldan alsın. Okulmuş, eğitimmiş umurunuzda değil, hep serserilik peşindesiniz.
Hayat bir okul, yarim ise en sevdiğim kitap. Belki seni ezberleyemem ama beğendiğim yerlerin altını çizerim be gülüm.
Ben senin şimdi ağzını, burnunu, elini, ayağını bir kırayım da bakalım neyle çizeceksin onu. Aha bana bakıyor, sıçtık. Ya bu müdürün yaptırdığı robot nasıl bir şeytani düşüncenin ürünüdür böyle ya.
Hocam ne oldu, hayırdır? Kim kavga etti?
Aha bu ikisi müdür bey. Tom ve Tom'u kovalayan it var ya, işte o. Jerry demeye dilim varmadı, görüyor musunuz müdür bey? O masum hayvan nerede? Bizim bu iki serseri nerede?
Ne oldu, robot elektrik çarptı değil mi?
Aynen, robot elektrik çarptı müdür bey. Yalnız robot hani bal arısı gibiydi. Bir şey yapmayanı çarpmıyordu hani.
Rahat durmuyor ki keratalar. Bunların yüzünden dünyanın elektrik parası geliyor. Ondan sonra ben annesinden babasından aidat parası istediğim zaman ben kötü oluyorum.
Müdür bey kavga edenleri çarpıyor da ayıranları niye çarpıyor? Müdür bey beni öğrencilerin içinde rezil etti. Köşeye kadar kovaladı. Orada köşeye sıkıştırdı, bana tersinden İstiklal Marşı okuttu bütün öğrencilerin içinde. Gururumla oynadı resmen.
Tamam hocam, ben teknoloji ve bilişim hocasına söyleyeyim, gerekli düzeltmeleri yapsın. Sen üçüncü soruyu ne yaptın kanka? Ben B yaptım. Onu ben de B yaptım oğlum, o soru zaten çok kolaydı ki. Vallahi hoca önceki ünitelerden çok fazla soru sorar diye ben önceki ünitelere çalışmıştım ama ana, sınav hakkında konuşuyorlar, İnşallah beni görmezler ya.
Son ünitelerden sordu hep ya.
Şu sınavdan sonra sınav hakkında konuşmaktan nefret ediyorum.
Kanka vallahi ne olur ne olmaz diye ben hepsine eşit çalıştım. Hiçbirine ağırlık vermedim. Şimdi ağırlık versem oradan çıkar buradan çıkmaz, bir de sıkıntı yaşardım o yüzden.
Sınavdan sonra sanki bütün soruları biliyormuş gibi ukala ukala konuşmaları beni deli ediyor. Ahmet, senin sınavın nasıl geçti? Kahretsin, gördüler ya. Nasıl geçsin kanka, işte iyi geçti ya. 6. soruda hangi şıkkı işaretledin? Yani vallahi hatırlamıyorum kanka ya. Ne demek hatırlamıyorum? Düşün düşün hatırlarsın. Yok kanka ya, vallahi hatırlasam söylerim, sizden mi saklayacağım? Ya boş bıraktın ya da yanlış yaptın. Şimdi rezil olmamak için söylemiyorsun değil mi? Hayır, neden sizden saklayayım ki? Bilsem söylerim, saklamamı gerektirecek bir şey yok. Kanka bunun konuşacağı yok. Tamam kanka, bunun konuşacağı yok. Biz onu zorla konuştururuz o zaman.
Altıncı soruda hangi şıkkı işaretledin çabuk söyle. Ya hatırlamıyorum diyorum, hatırlamıyorum. Neden üstüme geliyorsunuz? Önünde duran ders notları belki hatırlamana yardımcı olur. Ya lütfen beni rahat bırakın. Bir dahaki sınavda bütün cevaplarımı bir kağıda yazacağım ve de hepsini size göstereceğim. Lütfen beni bırakın, hatırlamıyorum. Ahmet, bizi zor kullanmaya mecbur etme. Geceleri sarılıp yattığın oyuncak ayıcığın elimizde. Eğer ki konuşmazsan o ayıcığın içini dışına çıkartırız. Tamam konuşacağım, yeter ki oyuncak ayıcığıma zarar vermeyin. Tamam konuşacağım. Tamam konuş o zaman. 6. soruda hangi şıkkı işaretledin? B şıkkını işaretledim, tamam mı? Lanet olsun, B şıkkını işaretledim. <laughs> Her sınavdan sonra sınav sorularını ne zaman sizinle tartışsam moralim bozuluyor. Özgüvenim yerle bir oluyor. Sınavdan sanki düşük not alacakmışım gibi geliyor. Bir de soruyu yanlış yaptıysam bana bilmiş bilmiş konuşmanız beni benden alıyor. O yüzden sınav hakkında sizinle konuşmak istemedim. 6. soru A şıkkı olacaktı oğlum, yanlış yapmışsın salak. Hasan'la ikimiz A şıkkı yapmıştık, sen yanlış yapmışsın. Kesin bu sınavdan sen düşük not alırsın ha. <laughs> Bak ya. Hoş geldin yavrum. Çok acım anneciğim, ne yemek yaptın? Çok sağlıklı, vitaminli, besin değeri yüksek bir yemek yaptım. Dur söyleme anneciğim, ben tahmin edeyim. Pırasa yaptın değil mi yine? Vazgeçtim, ben yemeyeceğim. Şu an tok olduğumu anladım. Bu pırasa da dünyanın en doyurucu yemeği olsa gerek. Adını duyan tokum diyor. Ne yaptın? Nasıl geçti günün? Nasıl gidiyor okul? Anne ben sana bir şey söyleyeceğim ama babama sakın söyleme. Okul vallahi hiç iyi gitmiyor. Ben sınıfta kalacağım herhalde bu sene. Oğlum sen de hiç utanma yok mu ya? Fatih Sultan Mehmet senin yaşındayken İstanbul'u fethetmişti. Anne Allah'ını seversen nasıl bir kıyaslamadır bu ya? Dayımın oğluyla, ne bileyim alt komşunun çocuğuyla falan kıyasla. Peygamber tarafından müjdelenmiş Osmanlı padişahını niye katıyorsun işin içine? Doktor bey, öğrenciler, okul müdürü ve velilerin davranışları beni çok yıpratıyor. Bu durumu tek başıma atlatamayacağımı anladım ve de bir psikoloğa başvurmaya karar verdim. Size geldim doktor bey.
Anladım Nuri Bey.
Bu durumu sadece ilaçlarla atlatabilirim doktor bey. Beni hastaneye yatırmayacaksınız değil mi? Ben deli değilim.
Hastaneye yatsanız da ilaç tedavisi illaki olacak Nuri Bey.
Yani doktor bey ben deli değilim ki. Bir insanın akıl hastanesine yatıp yatmayacağına nasıl karar veriyorsunuz?
Bir küveti su ile dolduruyoruz. Sonra hastaya 3 şey veriyoruz. Bir kaşık, bir fincan ve bir de kova. Sonra da kişiye küveti nasıl boşaltmayı tercih ettiğini soruyoruz.
He, bende sıkıntı yok doktor bey o zaman, anladım. Normal bir insan kovayı tercih eder. Çünkü kova kaşık ve fincandan daha büyük.
Hayır, normal bir insan küveti boşaltmak için küvetin tıpasını çeker.
Kanka yılbaşında ne yapacağız ya? Hep beraber biz de toplanalım kanka. Oğlum size gelirsek deden var ya, siz Hristiyan mısınız ki yılbaşı kutluyorsunuz diye hepimizi çarmıha gerer lan. Yılbaşı akşamı dedem evde olmayacak kanka. İstanbul'da sokak sokak gezip sokak röportajlarında ekonomi kötü diyenlere ekonomi kötüyse bu kadar insan nasıl yılbaşı kutluyor o zaman deyip duyar kasacakmış.
Memati sen dans etmez misin? Ben dans etmem. Ben dans ettiririm. He öyle mi? Anladım, tamam.
Ne oluyor burada?
Dede sen neden erken geldin eve?
İstanbul sokaklarında bir tane bile Türkiye rastlayamadım. Suriyeliler, Afganlar, Pakistanlılar vardı. Sokaklarda Türk olmayınca sokak röportajı da yapamıyorlardı. Ben de duyar kasamıyordum. O yüzden eve geldim.
Dedeciğim hep savunuyorsun ya onlar bizim din kardeşimiz, misafir etmek zorundayız diye. Peki din kardeşlerimize sormadın mı neden yılbaşı kutladıklarını?
Sus kafir, zındık, seninle aynı kandan olduğum için utanıyorum. Sen niye kutluyorsun söyle bakalım.
Dedeciğim biz yılbaşı kutlamıyoruz ki.
Yalan söyleme. 2022'nin son günü siz ne kutluyorsunuz?
Şey kutluyoruz dedeciğim. Şeyi kutluyoruz işte ya şeyi. Dedeciğim 2023 yılında Lozan Barış Anlaşması'nın süresi doluyor ya. Ülkemiz uçuşa geçecek ya, onu kutluyoruz işte.
Ya ben nasıl da unutmuşum onu, aklımdan çıkmış. O zaman verin müziği.
Kanka ne istiyorsun, ne sipariş edelim? Kanka niye gelip buraya oturduk, şimdi bir sürü para veririz ya. A101'den bir tane kola bir tane kek alır yerdik. Kanka merak etme ben ısmarlıyorum. Peynirli poğaça yiyeyim diyeceğim de şimdi içinde peynir olmadığını görünce iyice sinirim bozulacak. Kanka ben sadece kola alayım. Tamam olur, ben de kola alayım. Pepsi mi olsun Coca-Cola mı olsun? Tabii ki Coca-Cola kanka. Ama lütfen tartışmaya girmeyelim Pepsi mi Coca-Cola mı diye, yoksa işin içinden çıkamayız. Yok yok merak etme, ben de Coca-Cola alacağım zaten. Kanka her Coca-Cola içtiğimde aklıma ne geliyor biliyor musun? Ne geliyor aklına kanka? 1921 yılında o dönemde yaşasaydık ve de Coca-Cola'ya 1000 TL yatırsaydık şimdi ne olurdu biliyor musun? Ne olurdu kanka? Şimdiye kadar ölmüş olurduk oğlum.